En-Nesyri'nin devre arasında satılma ihtimali var. Fenerbahçe bu sebeple üst seviye bir golcü için çalışmalarını sürdürüyor. Listedeki isimlerden biri de Barcelona forması giyen Robert Lewandowski. otuz yedi yaşındaki futbolcunun mukavelesi bu sezonun ardından bitecek. Ancak kontrada bir yıl uzatma opsiyonu da mevcut. Barcelona düşünmüyor. Barcelona yönetimi, Polonyalı futbolcuyla devam etmeyi düşünmüyor. Onlar da yeni bir golcü bakıyor. Fenerbahçe bir süredir Lewandowski'nin durumunu takip ediyordu. Ancak Suudi Arabistan Ligi'nden gelen haberler, Fenerbahçe'nin canını fena halde sıkabilir. Son K O N T R A T I en az üç takımın, Yıldız Santrfor'a senelik altmış milyon euro civarında maaş önerdiği belirtildi. Lewandowski'nin önceliği Avrupa'da kalmak. Ancak kariyerinin son sözleşmesinde yüksek paraları da tercih edebilir. Kısaca Leva hamlesinde ortalık fena halde karıştı.